Merhaba arkadaşlar, White Rose kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin analizi yapacağız. Öncelikle mikrofon sesi için kusura bakmayın cızırtı için. Bir de kanala abone olup videoya like atmayı unutmayınız. Her gün bol bol bu videodan istiyorsanız arkadaşlar. Bir de bu kanalda verdiğim hiçbir yorum, tavsiye, bilgi kesinlikle ama kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bunu baştan söyleyeyim. Bir önceki videomuzda Bitcoin bu bölgelerdeydi arkadaşlar ve dediklerimin o çizgileri aynı grafiği kullanıyorum. Pek bir şey değişmedi çünkü bu onu birebir takip ediyor. Bakın o günkü video bana inanmayanlar o günkü videomu izlesinler. Ben buraya çizdim, dedim ki bu sarı bölgeden böyle yani yükselecek trendimiz bunun hizasına doğru yükselebilir dedim ve tam da oradan döndü. Ama bugün çok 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 tehlikeli şeyler oluyor arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Şunu bir dakika kapatayım. Arkadaşlar bakın şimdi şuraya göstereyim. Bir dakika. Şu bölgeyi görüyorsunuz. Bugün çok çok tehlikeli bir şey ne zaman onu söyleyeyim. Bir de formasyonlarda indikatörlerden bir yardım alacağız. Bakın arkadaşlar bir de şunu da unutmayın. Bu şu şeyi neydi? Tobo'yu yakalayanlar buradan kazancı bayağı sağladı. Bunu da söyleyeyim. Zaten görüyorsunuz. Apaçık ortada Tobo oldu. Şimdi güçlü bir direnç noktası olan 44.000 civarı arkadaşlar bakın aşılamadı. Yani iğneler atmış, iyi kötü yapmış. Bunlar biraz fake'e benzemiş. Hatta biraz üst seviyelerdeymiş. Bu aslında yanlış yerde. Bunu kaymış büyük ihtimalle. Şu bölgede bakın gördüğünüz gibi öncekilere göre ayarlarsak otomatik şekilde. Hatta şöyle bir şey bu. Neyse arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi oradan dönen bir şey var ve yükselen trendin yani alt kanalımızın oradan da dönmüş. Burada büyük bir direnç noktası olarak görmüş zaten. Ve buradan gelmiş gelmiş güçlü bir, bakın şuradan da göreceğiniz üzere çizerek göstereyim. Güçlü bir destek ve direnç varmış. Buraya yani bunun içine tekrar girmiş arkadaşlar. Bakın buraya tekrardan hapsolmuş şu küçük kanala. Zaten önceki yerlerde de gördüğünüz üzere buradan zor çıkmış, zor girmiş. Buraya çok önemli ve kritik bir nokta. En büyük, en can alıcı nokta nere olacak? Bu kalın çizdim bunu ki biraz kanal yani şey olsun diye, alan olarak alayım diye, ince olarak pek şey olmasın diye. Yani ortalama bakın bu kırmızı kaçta? Kırmızı hatta rengini değiştirsek mi onu? Değiştirebilsek. Şu anda şeydi ya. Evet tamam, şimdi değiştirebiliriz. Evet tamam. Şunun rengini ben sizler için sarı yapayım. Gördüğünüz gibi bu sarı 41.800, hatta bu 41.900 700 arası, tamam mı arkadaşlar? Burayı çok çok dikkatle takip ediyoruz. Burada kapanış gördüğümüz an her şey çok farklı olacak. Neden derseniz bakın buraya kadar gelen <coughs> özür dilerim. Bu eğer gelir böyle içerisinde dolanır çıkart başka, ama gelir de şun gibi kırarsa tekrardan buraları görebiliriz. Temkinli olmak lazım. Yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi Bollinger Bandlarından da biraz şey alacağız.
Dediğim gibi bu sarı çizgi bizim can alıcı noktamız olacak. Bunun içerisinde kalır kalır aynen şunun gibi biraz yukarı yaparsa orası başka. Yani takip etmenizde fayda var, onu söyledim. Şimdi videoyu fazla uzatmayın. Göstergelerden biraz Bollinger Bandı bize ne söylüyor? RSI, MACD ne söylüyor? Onaylarını alalım biz. Şimdi şu çok tehlikeli bir nokta, şimdi anlatacağım. Şunun standart sapması 2.5 olacak. 2.5'da daha verimli oluyor gibiydi. Tamam. Şimdi 4 saatlikte bakıyoruz. Bollinger Bandı'ndaki ortadaki çizgimiz bizim darma duman olmuş arkadaşlar. Yani güçlü bir destek noktamız tamamen gitmiş. Yani öncekilere bakın. Bunlar hep tekerrür ediyor. Yani tekrar ediyor. Bunu unutmayınız. Bakın. Kırıldıysa ne oluyor? Alt bandı ilerliyor. Alt banda gelecek ya artık biraz şun gibi alt banda geldiği an şun gibi yüksek bir çöküş olmazsa belki değer geri çıkar. Şu anda güçlü bir destek noktamız kırılmış. Bollinger Bandı hiç iyi şeyler söylemiyor. Bunu söyleyeyim. Aşağı doğru aşağı yönünü gösteriyor. RSI'ye da bakayım. MACD'ye de bak. MACD'yi sadece onay alacağım. İşlem hacmimiz satış yönünde herhalde ya. Evet, güçlü bir satışa doğru yönelmiş. Şunu kapatayım. Premium fakir olunca premium da kullanamıyoruz. Şunu kapatalım. Bir de ben Iraksama olarak kullanıyorum. Şeyi gösteriyor. Neyse, uyumsuzlukları gösterdiği için daha kullanışlı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi trend aşağı yönlü dönmüş. RSI de bize hiç iyi şeyler söylemiyor. Son olarak MACD'ye de bakalım. Bunu onay alıyoruz. MACD'ye pek hiç güvenmiyorum arkadaşlar. Siz de güvenmeyin fazla. MACD kafası gidip geliyor gibi geldi bana. Aynen, hiç güzel bir şey verdiğini görmedim. MACD ama burada bize düşüş onayını vermiş. Yani gördüğünüz gibi onayı yine vermiş. Her zaman yanıltır demiyorum. Her zaman da doğru şeyi söyler de demiyorum. Yani şu sarı nokta can alıcı noktamız olacak. Üst çizgimiz yeni direnç noktamız 45.200 civarı. Ondan sonra 41.950 700 arasında bir altta kapanış olursa işler yaş, tehlike. Bunu söyledik. Yani daha anlatacak da bir şey yok. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Desteklerinizi bekliyorum. Yatırım tavsiyesi değildir hiçbiri.